Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mustafa. Bugün sizlerle arkadaşlar Fenerbahçe kariyerinin devamını çekiyorum. Arkadaşlar dün attığım videoyu izlemişsinizdir. Dün maçı kaydetmeyi unutmuşum. Galiba video oynayacağız. Oynayalım. Bir şey olmaz. Kalsınlar. Evet, formam şu olsun. Tamam. Ben forma yapayım. İkinci sezona geçince. Şöyle pasla başlayalım. Arda Güler, Arda Güler. Pas atalım. Alioski. Pedro, Pedro. Hadi Pedro. Hadi Pedro. Pedro. Ne yapıyorsun Pedro? Gerçi benim suçum. Şimdi şöyle değiştirelim. Şunu da değiştirelim. Luan Perez, Luan Perez, Luan Perez. Helal Luan Perez. Gerçekteki gibi oynamıyor. Luan Perez. Luan Perez ne yapıyorsun Luan Perez? Benim suçum, Luan Perez'in hatası yok. Ya git git. Hayır git. Bayındır. Ne kadar iyi. Arda Güler, Arda Güler, Arda Güler. Pas attım. Joshua King. King.
1, 2, 3, 4, 5,
King. King, King, King.
6,
Olmadı. Şöyle. Ben bunu yapamıyorum arkadaşlar ya. Şöyle atalım. Aldı King. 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 Pasla gol mü atılır ya? Aynen, pasla gol mü atılır? Hadi Ferdi Kadıoğlu. Ruby dünkü adam. Ha, bu maçı kazanırız. Değiştir. Alex. Alex. Hayır, penaltı, penaltı, penaltı. Abi penaltı. Ben penaltı kurtaramam. Ya ya ya. Ya gel. Arda Güler hadi ya. Hadi aynı gerçekteki gibi oyna. Oğlum çok geç yaptım. Dünkü gibi oynayamıyorum. Hadi Ferdi Kadıoğlu. Ferdi Kadıoğlu alsana. Alioski. Alioski. Hadi Alioski. Bir daha penaltı olmasın. Hayır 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 ya. Aa, kaçırdım. Ben şunu şöyle vurayım. Zalai, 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 Pedro, Pedro. Oğlum ya nasıl?
Aa, bu kim?
Arthur. Hadi Ferdi. Luan Perez. Luan Perez. Luan Perez hadi al. Luan Perez. Luan Perez. Bayındır. Evet, Emre Mor. Emre Mor. Emre Mor. Emre Mor. Emre Mor. Pas attım. Joao Pedro. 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 Kaçırdım ya. Dünkü gibi oynayamıyorum. Samedo. Joao Pedro. Joao Pedro. Kaydım aldım. Arda Güler. Arda Güler. Arda Güler.
Ezgiler getirme. Yapsana.
Luan Perez aldık. Crespo, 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 Crespo. Pas. Pedro, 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 Pedro. Pedro, Pedro, Pedro. Kaçırdı Pedro. Zalai. Abi bu uzun videolardan isterseniz çekerim demiştim. Fazla kişi izlemiş. O yüzden çekiyorum yine. Abi <laughs> dünkü gibi. Dünkü gibi. Dünkü tepkiyi vermedim. Hadi. Hadi Luan Perez. Dünkü tepki neydi ya öyle. Aha. Maya Zayt. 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 Hadi Zayt. Zayt. Zayt oğlum. Taç. Bizde. İyi. Abi dün hakem burada. Gördüğünüz gibi. Şöyle atacağım. Sana gel, denk gelsin. Emre Mor. Emre Mor. Emre Mor ne yapıyorsun Emre Mor? Faul yapmayacağım. Ya bu oyunda benim taktiğim var. Al. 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 Kayarım böyle. Kayarım. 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 Abi. Maç bitti ya. Bir maç daha oynayayım. Kaç dakika olmuş abi? 5 dakika.